Mesele sadece iklim değil, mesele sadece tarım değil, ekonomi değil, dış politika değil. Bu ülkede adalet terazisi bozulmuş vaziyette. Bakın sizlerle bir anketi paylaşmak istiyorum. Yapılan kamuoyu yoklamasında toplumun yüzde altmış sekizi herhangi bir başarının arkasında torpil olduğunu düşünüyor. Bu durum ne kadar tehlikeli, farkında mısınız? Başarı emekle değil, alın teriyle değil, liyakatle değil, Ankara'da bir dayınızın, belediyede bir torpilinizin olması haline gelmiş. Özellikle genç kardeşlerime sesleniyorum. Hangi görüşten olursanız olun, milli görüş iktidarında hak ettiğiniz hiçbir makamdan döndürülmeyeceksiniz arkadaşlar. Herhangi bir işe girmek için Ankara'ya gelip odalarda dayı aramak zorunda kalmayacaksınız. Hak ettiğiniz neyse o iş sizin olacak sevgili gençler.